Sürücü kursları sorunlarını İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası'nda masaya yatırdı.
Sürücü kursları kurucularıyla birlikte Ticaret ve Sanayi Odamızda
Hatay'ın İskenderun ilçesinde Ticaret ve Sanayi Odası'nın ev sahipliğinde bölgede faaliyet gösteren sürücü kursları sorunlarını masaya yatırarak çözüm yolları aradı.
zamlarla yaşamlarını nasıl sürdürebileceklerini sağlamak amacıyla kurucularla toplantı yaptık.
İskenderun Erzin Dörtyol Payas Belen Arsuz sürücü kursları temsilcilerinin katılımı ile gerçekleştirilen toplantıda sektörün sorunları görüşüldü. Özel Bal Sürücü Kursu Yönetim Kurulu Başkanı ve İTSO Meclis Üyesi Hüseyin Tuncer. Sürücü kursları olarak ülkemizde istihdam sağlayan, vergisini ödeyen sektör temsilcileri olarak zor bir süreçten geçiyoruz dedi.
Bu toplantıda ortak kararlar aldık. Bu ortak kararlarda eğitimin kalitesi üzerine daha iyi nasıl hizmet verilebilir, toplumumuza nasıl daha iyi sürücü eğitmenleri yetiştirebiliriz diye fikir alışverişinde bulunduk. Bu maliyet
Özellikle akaryakıta peş peşe yapılan zamlar ve vergilerin sektörü olumsuz yönde etkilediğini vurgulayan Hüseyin Tuncer.
sonuç olarak biliyorsunuz bizim sürücü kursunda taban fiyat uygulaması var. Yani taban fiyat uygulaması olduğu için hiçbir kurum kendi başına ücret verme hakkı yok. Yani bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın kanun gereği çıkardığı ücretin altına düşen kurum 20 asgari ücret tutarında normalde ceza yer. O yüzden bu ceza yenmesin diye ortak hareket etme kararı aldık. Bu yasayı bilmediği için bizi zor durumda bırakabilecek olmaması açısından bir dedektiflik firmasıyla anlaşma kararı aldık. Yani bunun aşağı inilmemesi boyutunda. Zaten kanun nezdinde inmememiz gerekirken bir de kendi kendimizi bu bir nebze de o şekilde de takip ettiriyoruz. B sınıfı araç ehliyet fiyatı 6500 lira kurum ücreti, bunun sigorta, vergi artı damga vergisi harçları içinde 6500 lira. Artı ehliyeti kazandıktan sonra 1460 lira civarında olan ehliyet harcı %122 nokta küsuratlı bir şekilde artarak Cumhurbaşkanımız bunda indirim yapmadı.
Bu ehliyet fiyatı 3260 lira civarına geldi. Yani harçlar da o civarda, teorik ve direksiyon harçları o civarda artıyor. Yani ortalama 10.500'e yakın bir maliyet çıkacak. Bunun için ne yapabiliriz diye elimizden geleni kurucular olarak geçen toplantıda dile getirdik. Eğitimleri daha kaliteli, daha eksiksiz, hizmetlerini daha iyi nasıl alabilirler diye biz de kendilerimizi nasıl yenileriz diye hep bir çalışma içindeyiz. Yani inanın bu ekonomik koşullar içinde biz birçok sigortalı insan çalıştırıyoruz. Sigortalıya 5-6 öğrenciyi kullanabiliyoruz. Yani öyle olunca sigorta maliyeti de biliyorsunuz dünya kadar arttı. Asgari ücret 5500'den 8500'e geldi. Oradan sigorta ödemeleri bir o kadar da artacak. Yani biz de istemiyoruz bu fiyatların böyle artmasını.